Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, Hatay'dan kucak dolusu selamlar. Adım Rukiye. 10 sene önce doğum günü partim olmuştu. 13. yaşımı kutlamak için bir araya geldik. Teyzemler, dayımlar, kuzenlerim ve arkadaşlarım vardı. Pastayı kestik. Biraz oturduktan sonra arkadaşlarım kalktılar. Biz de kuzenlerimle benim odama geçtik. Oyun oynadık. Kendi aramızda yarışma yaptık. Sonra yorulup oturduk. Dayımın kızı meyve istedi. Ben de almak için içeri gittim. Ben dönene kadar kavga çıkmış. Kuzenlerim birbirine girmiş. Meyveleri yere atıp onları ayırmaya çalıştım. Güç bela ayırdım. Ayırdıktan sonra niye kavga ettiniz diye sordum. Ben odadan çıkınca birisi kapıyı kapatalım da cin girmesin demiş. Öbürü de saçmalama, cin diye bir şey yok demiş. Vardı yoktu derken birbirlerine girmişler. Ben de bizim din kültürü kitabında yazıyordu cinler, demek ki var dedim. Yok diyen kuzenimin adı Serkan. Bizim kitapta da yazıyor ama ben inanmıyorum. Yalan bunlar dedi. Ona halası yok demiş, kitaplarda yanlış yazıyor. O da halasına inanmış, bizimle inatlaştı. Neredeyse bir de ben dalacaktım. Gecenin sonuna kadar inkar edip durdu. Sonra dağıldı herkes. O büyüse de inanmadı. Yine çocukluğundaki gibiydi. Kesinlikle inanmıyordu. Okuldaki din hocasıyla da tartışmış kaç kez. Neyse yıllar sonra 19 yaşımı kutlamak için bir araya geldik. Bu kavga eden kuzenlerim yıllar önceki kavgayı hatırlayıp güldüler. Bir keresinde doğum gününde kavga etmiştik dediler. Oradan konu yine açıldı. Herkes inanıp inanmadığını söyledi. O ise yine inanmadığını söyledi. Sonra dedi ki, ben size cinlerin olmadığını kanıtlarım. Ama siz bana var olduklarını kanıtlayamazsınız. Nasıl kanıtlayacaksın dedik. Cinler ne yapınca geliyor size göre, onların hepsini yapacağım ve gelmeyeceklerini göreceksiniz dedi.
Tamam yap da görelim dedik. İnternetten baktık cinler ne yapınca gelir diye. Mum yakmak, aynaya bakmak, evde sigara içmek, isimlerini zikretmek ve benzeri. Böyle gidiyordu liste. O zaman mum yakalım, seni aynanın önüne bırakalım, sen de aynaya bakarak sürekli cin de dedik. Mumları yaktık, aynanın önüne oturdu. Bir kişiyi de başında bıraktık. Gerçekten yapıyor mu kontrol edecekti. Sonra da çıkacaktı odadan. Biz salona girdik. Ailemize bir şey belli etmeden oturduk. Odadan bir çığlık sesi geldi. Herkes odaya koştu. Önce büyükler içeri girdiği için biz arkada göremedik. Annem söyledi bana. Elinde bir ayna vardı. Diğer elinde de mum tutuyordu. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı dedi. İlk önce annemler elinden aynayla mumu almışlar. Ayağa kaldırmaya çalışırken bayılmış. Ayıltmaya çalıştılar. Ayıldı ama konuşmak istemedi. Teyzemgil de kendisine gelince gitmek istediler. Bizimkiler göndermedi. Bugün burada kalın, çocuk bu halde nasıl yürüsün diyerek ikna ettiler. Bir tek o teyzemler kaldı. Diğerleri gitti. Serkan'a sormak istiyordum ama konuşmak istemiyordu. Sabah olunca daha iyi olduğunu gördüm. Ne yaşadığını sordum. Aynaya bakarken bir karartı fark ettiğini, sonra da elindeki mumun söndürüldüğünü söyledi. Bizim şaka yaptığımızı düşünürken karşısına yaşlı, çirkin bir cin gelmiş. O cin onu oturduğu sandalyeyle beraber havaya kaldırmış, boynunu sıkmış. İçimden en azından artık inanmıyorum demezsin diye geçirdim. Bu işin bize de sıçrayacağını düşünemedim. Kuzenim evine gittikten sonra ben de odamda biraz uyumak istedim. Geç yatıp erken kalkmıştım. Kendimi yorgun hissettim. Uyuyup uyandım. Gündüz uykusu da sersem gibi yapar insanı. Bir duş alayım dedim. Duş almak için banyoya girdim. Gözlerim kapalıydı, köpüklüydü. Duşakabinin içinde raf gibi bir şey vardı. Şampuanları koyduğumuz yer. Bütün şampuanlar, duş jelleri oradaydı. Gözümün kapalı olduğu zaman onların hepsi teker teker düşmeye başladı. Sesleri duyuyorum, pat diye düşüşleri. Yüzümü suyla yıkadım. Her şey yere düşmüş. Kaldırdım, yerlerine dizdim. Kolum çarpmıştır, omzum çarpmıştır diyorum. Bir kez daha yüzümü yıkadım. Gözlerim kapalı. Pat pat yine düşmeye başladılar. Çok hızlı bir şekilde çıktım banyodan. Ben de korktum. Aklıma da dün olanlar geldi. Ya bize de musallat olurlarsa, gitmezlerse korkusuyla çıktım. Anneme yardım ettim. Akşam yemeğimizi yedik. Yemekten sonra odama geçtim. Mum ve ayna masamın üzerinde duruyordu. Onlara bakmaya bile korktum.
Dolabın arkasına attım görünmesinler diye. Çok erken uyumuşum o gün. Saat 10 bile değildi belki. Adımın söylenmesiyle uyandım. Ben gözlerimi açınca sessizlik vardı sadece. Rüyamda görüyordum demek ki dedim. Gözümü tekrar kapattım. Uzaklardan bir ses gelin, Rukiye uyandı dedi. Oturdum yatağın içine, anneme seslendim. Onlar da uyumuş, duymadılar. Dua okuyarak yattım ama sanki sert bir şeyin üstüne yattım. Sırtım çok acıdı. Anında da karnımda bir el hissettim. Hem bağırıyorum hem ışığa koşuyorum. Işığı açtığımda normal bir yatak gördüm. Işığı kapatmadan yatağıma girdim. Yumuşacıktı yatağım. Dua okudum. Telefonuma mesaj geldi. Serkan yazmış. Uyumadıysan seni arayabilir miyim? Acil demiş. Ben aradım Serkan'ı. Sesi kısılmış ağlamaktan. Size geldiğimizden beri devam ediyor bunlar. Okumadığım dua kalmadı. Ben annemgile söyleyeceğim, mecburum dedi. Söyle o kadar kötüysen. Bizimkiler bana o kadar kızmaz dedim. Anlattı teyzemlere. Teyzem beni aradı. Nasıl oldu, ne yaptınız diye. Baştan itibaren doğru bir şekilde anlattım. Serkan'ın inadı yüzünden işin bu kadar uzadığını, bu ispat mevzusunu da onun istediğini söyledim. Teyzemler hoca bulup götürdüler Serkan'ı. Serkan iyileşti ama bizim ev onların yuvası oldu sanki. Ben tek çocuğum. Mesela gece uyuduğum esnada annemin kılığında uyandırıp kardeşin ağlıyor, kalk diyorlardı. Benim odamdaki dolap sürgülüydü. Bir gece sürgü sesini duydum. Üstelik ben yatağımdaydım. Odamda da benden başka kimse yoktu. Yani görebildiğim kimse yoktu. Işığı açtım, yatağın içine oturdum. Dua okudum. Yatak sallanmaya başladı. Kendimi yataktan atıp annemin yanına koştum. Onların odasına girince bayılmışım. Ben de söyledim ayıldığımda. Bizim odada Serkan'ın yaptığı şeyden sonra bana da musallat oldular galiba dedim. Teyzemi aradı annem. Serkan'ı götürdükleri hocanın numarasını istedi. Aynı hocaya beni de götürdüler. Odamda cinler olduğunu söyledi hoca. Bir odamda durması için, bir de üzerimde durması için muska yazdı. O muskadan sonra da geçti. Serkan şimdi inanıyor tabii. Aynanın önüne geçen herkesin de başına gelmez. Serkan inanmayıp dalga geçtiği için gelmiş olabilirler. Ben böyle düşünüyorum. Hikayem bu kadar. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim.
İyi günler, ismimi vermek istemiyorum. Bizim mahallede 20'ye yakın kediyle aynı evde yaşayan bir kadın vardı. Kedileri çok severdi. Onlar için çalıştığını söylüyordu. Her şeyi onlara göre dizayn ediyordu. Birincil amacı onların mutluluğuydu. Kimse evine gitmezdi. Çünkü kedileriyle aynı tabakları, aynı bardakları kullandığı söyleniyordu. Bazen aynı anda aynı tabaktan yemek yedikleri olurmuş. Temiz bulmadıkları için kimse gitmiyordu evine. Zaten binasındaki herkesle küstü, kavga etmişti. Kedilerin gürültüsü, evden gelen koku gibi şikayetlerden kavga çıkıyordu. Kadın kedilerinden asla ayrılmak istemiyordu. O binada oturan diğer kişilerle de konuştuğumuzda çok şikayetçilerdi. Kadın giriş katta oturuyordu. Bir akşam vaktinde komşularından biri işten eve geliyormuş. Pencerenin önünde kedilerinden birini görmüş. Adamın da canına tak ettiği için şu kediyi öldüreyim de kadına ders olsun demiş. Kediyi yakalamaya çalışmış, kedi de o anda konuşmuş. Sen bana bir şey yapamazsın demiş. Adam besmele çekerek koşmuş merdivenlerden. Evine gitmiş. Eşine söylemiş bunları. Bu kadın evde kedi beslemiyor. Bunlar başka mahluklar demiş. Yaşadığını anlatmış. Aynı gün yöneticinin evine gitmişler. Ona da anlatmışlar. Yöneticiyle ne yapsak diye düşünürken hoca getirelim en iyisi. Ne yapacağını, bu mahlukları binadan nasıl göndereceğini en iyi hoca bilir demişler. Binaya hoca getirmişler. Kadın evine almamış ama. Kadına kapıyı açmasını söylemişler, kadın dinlememiş. O sırada tüm kedilerin sesi geliyormuş içeriden. Hoca çaresiz bari kapının dışında kalan kısmı koruyalım demiş. Kadının kapısının önünden başlayarak bir şekil çizmiş. O şekle yazılar yazmış. Buraya basamazlar. Basarlarsa yanarlar. Eğer kadın onlardansa ya da onlara karışmışsa o da basamaz demiş hoca. Bunlar da kadını gözetlemişler. Evinin dışına çıkamamış kadın. Yani kadın da onlardan veya onlara karışanlardan. Kadın için ikinci kez hoca çağırmışlar. Hoca konuşmuş. Sorularına cevap vermiş hocanın. Kapıyı açmasını istemiş hoca. Önce açmamış. Sonra da kimseyi yakmayacağına söz verince almış hocayı içeri. Başka da kimse girememiş. Komşuları bahçeye çıkmış. Hocadan haber beklerken önde beyaz bir kedinin, arkada da onlarca siyah kedinin pencereden çıkıp gittiğini görmüşler. Hoca da kapıdan çıkmış. Ne oldu hocam? O kadın gitmeyi kabul etti mi demişler. Kadın gitti zaten demiş. Biz hepimiz bahçedeydik hocam. Biz nasıl görmedik demişler.
Hoca da önde giden beyaz kedi oydu demiş. O günden sonra kadını da kedilerini de görmedik. Hoca evi cinlerden temizleyince başkası tuttu. Bu kadından da mahallece kurtulmuş olduk. Büyü musallat gibi zararı dokunmadı kimseye. Tabii benim bildiğim kadarıyla. Ben duymadım. Şimdi kim bilir nerede yaşıyordur. Kadın da hala aynı kılıkta geziyorsa esmer, uzun boylu, hafif kilolu bir kadındı. Mahallenizde böyle biri varsa dikkatli olmanızda fayda var. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.